Hikaye. Dini hikaye ibretlik kıssa. Beterin beteri var.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet işten çıkarılır. Eve gelip durumu bildirince, hanımı içeri almaz. Gidecek yeri olmadığından şeyhin dergahına gider. Bu sırada şeyh talebeleriyle sohbet etmektedir. Bu arada börek çörek yenmekte, çaylar içilmektedir. Mehmet de aralarına katılır. Şeyh, sohbet esnasında, beterin beteri vardır, insan içinde bulunduğu duruma şükretmeli der. Bunu birkaç defa tekrar edince, bizim zavallı dayanamaz, kendi kendine. Postun üzerindesin, sevenlerin etrafında, talebelerin hizmet ediyor, keyfin yerinde. Elbette içinde bulunduğun duruma şükredersin, ya ben ne yapayım, diye mırıldanır. Şeyh, bunun kalbindeki sıkıntıyı fark edince, evladım, sen de içinde bulunduğun duruma şükret. Beterin beteri vardır der. Mehmet dayanamaz, şu an besbeter bir durumdayım efendim. Hem işten kovuldum, hem de evden. Şeyh oralı olmaz aynı sözünü tekrar eder. Beterin beteri vardır. Sen yine de durumuna şükret. Tırnak işareti. Mehmet, cevap vermez ama daha beterini hayal bile edemez. Bu sırada akşam olmuştur. Herkes köşesine çekilince, Mehmet de, belki hanımı razı edersem diye dergahtan çıkıp eve gider. Kapıyı çalar, hanımına, beni affet, perişanım, diye yalvarır. Fakat hanımı, içeri almaz. Kapının bir kenarına kıvrılır. Soğuktan titremeye başlar, kuytu bir yere oturur, fakat çok geçmeden zaptiyeler bunu gizlenmiş olarak görünce şüphelenip karakola götürürler. Eşkaline bakınca bunu nezarete atarlar. Meğer o civarda bir hırsızlık olmuş. Hırsızın eşkali de bizimkine uyuyormuş. Zavallı, geceyi nezarete atılmış ipsiz sapsız haydutların arasında geçirir. Şeyh, durumu öğrenir, ziyaretine gelir. Daha, nasılsın diye sormadan bizimki feryat eder. Nedir bu başıma gelenler? Önce işten sonra eşten oldum, şimdi de. Tırnak işareti. Şeyh sözünü keser. Beterin de beteri vardır. Bizimki dayanamaz. Hocam anlatamadım galiba. Suçsuz yere hırsız damgası yedim. Üstelik bu haydutlarla aynı yerdeyim, şunların tiplerine baksana. Tırnak işareti. Şeyh hiç umursamadan karakoldan ayrılır. O gece nezaretteki zanlılar arasında müthiş bir kavga çıkar. Sille tokat birbirlerine girerler. Bizim Mehmet bir kenara sinerek boğuşanları seyreder. Bu sırada zaptiyeler kavgayı ayırır. Kavganın sebebi araştırılır. Kavganın Mehmet geldikten sonra çıktığını gören zaptiyeler, zavallıyı kavgayı başlatmakla suçlayıp tekme tokat tek kişilik bir hücreye atarlar. O geceyi hücrede geçiren Mehmet, sabahleyin şeyhi karşısında görünce ağlamaya başlar.
Başından geçenleri, sıkıntıları anlatır. Ama şeyh aynı şeyi tekrar eder. Beterin beteri vardır, sen durumuna sabret. Bizimki şaşkınlıktan ağlamayı bile unutur. Sabır mı? Sabır taşı olsa çatlar. Şeyh güler geçer. Bizimkinin öfkeden kanı beynine sıçrarsa da bir şey diyemez. Şeyh gidince ortalığı birbirine katar. Bağırıp çağırır, hücre kapısını tekmeler. Gürültüye gelen zaptiye memuruna da hakaret edince fena şekilde dayak yer. Üstelik de, bu herif yalnızlıktan sıkılmış olmalı, diyerek yanına hasta olan mekusi bir tutukluyu koyarlar. Tek kişilik bir hücrede iki kişi olması bir yana, adamın ömrü boyunca yıkanmamış, saçı sakalı kirpas içinde, hastalıktan inlemesi bizimkini perişan eder. Geceyi mekusi ile koyun koyuna geçirirler. Sabah olunca şeyh tekrar ziyaretine gelir. Der ki, ooo! Ne kadar güzel. Bir de arkadaşın olmuş. Yalnızlık çekmezsin. Tırnak işareti. Böyle arkadaş olmaz olsun efendim. Herif hasta ve baygın yatıyor, üstelik de leş gibi kokuyor. Dar yerde mecburen kalıyoruz. Şeyh yine hiçbir şey söylemeden ayrılır. Birkaç saat sonra hasta mekusi hem kusmaya, hem de altına kaçırmaya başlar. Mehmet hücrede yine tek başına kalabilmek için bir fırsat bilerek görevlileri çağırır. Görevliler durumun vahametini görünce, bundan sonra bu hücrenin temizliğinden sen sorumlusun, diyerek bir kova su ile bez verip giderler. Nezarettekiler ikiye ayrılır, yine aralarında kavga çıkar, çoğu şişlenir ölür, kalanı da yaralanır. Ertesi gün Şeyh Efendi karakolu ziyarete gelir. Hücreye yaklaşınca Mehmet'in yanık sesini duyar. O bir yandan Mekusi'yi ve hücreyi temizliyor, bir yandan da dua ediyor. Ya Rabbi sana şükürler olsun, iyi ki hücreye girmişim, ben de muhakkak kavgada ölebilirdim. Bir de Mekusi'ye hizmet ettiğimden dolayı Mekusi Müslüman oldu. Şeyhi görünce başını eğer. Haklıymışsınız efendim. Bu adamcağız hasta oldu. Temizliğini de bana yaptırdılar. Düşündüm ki, ya bu adam ölürse halim ne olurdu? Beni cinayetle bile suçlarlardı veya buraya hiç uğramaz, adamın cenazesiyle kim bilir kaç gün daha burada tutarlardı. İyi ki ölmedi, hem de Müslüman oldu, üstelik de büyük kavgadan kurtulmuş oldum. Şeyhi gülümser. Beterin beteri olduğunu anladın demek. Sana bir müjde vereyim. Zaptiyelerin yanından geçerken duydum, gerçek hırsız yakalanmış. Mehmet çok geçmeden karakoldan çıkarılır. O da beterin beteri olduğunu yaşayarak anlar. Yörenin bir zengini ona acır işe alır. Hanımı da iş güç sahibi olduğunu öğrenince onu tekrar eve kabul eder. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.